Fenerbahçe sonunda forvetini açıkladı. on birinci resmi maça yetiştirilen birinci forvet, geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta kiralık forma giyen Chelsea oyuncusu Batshuayi oldu. Yönetim fırsat transferi yapmak için aylarca bekledi. Ronaldo haberleri bile yapıldı. Sonunda Batshuayi açıklandı. Taraftarlar ünlü oyuncuyu şimdiden bağrına bastı ancak yönetime büyük tepki geldi. Herkes, Batshuayi transferi için bu kadar süre beklenmesine tepkili ve bu transferin fırsat transferi olmadığı konusunda hemfikir. Tüm bunlarla birlikte başka bir detay daha var, çoğu kişinin bilmediği ancak bu transferin gerçekleşmesine neden olan büyük bir olay. İngiliz Nottingham Forest Kulübü, dün Batshuayi transferi için hem Chelsea ile hem de oyuncuyla anlaştı. Ancak evrakları zamanında teslim edemediler. Dünyanın en ünlü futbol muhabiri Fabrizio Romano'nun aktardığı bilgilere göre, kulübün evrak konusundaki hatası nedeniyle transfer gerçekleşemedi. Yani Fenerbahçe, Nottingham Forest hata yapınca Batshuayi'yi alabildi. Peki İngiliz kulüp evrak hatası yapmasaydı ne olacaktı? Transfer süreci bitti sayılır. Fenerbahçe'nin planı neydi? Söz konusu detay çoğu kişinin gözünden kaçtı. Size soralım dostlar, Fenerbahçe'nin genel transfer politikası hakkında ne düşünüyorsunuz? Kulübün Batshuayi'yi fırsat transferi olarak getirmesi, oyuncu üzerinde baskıya neden olur mu? Lütfen görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Sağlıcakla kalın.